Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak, işine bak. Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak, işine bak. Kılıncını vurdum taşa.
Kıymetli misafirlerimiz, sevgili öğrencilerimiz. Sevr Antlaşması ile bileklerine kelepçe vurulan bir halktan özgür ve bağımsız bir ulus meydana çıkarmak isteyen Atatürk'ün Ankara'ya gelişi tarihin akışını değiştirdi. Bizler çocuklarımızla birlikte bu özel günün haklı gururunu sizlerle paylaşmak için buradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Şanlı Kurtuluş Savaşımız zaferle tamamlandıktan sonra bundan tam doksan yedi yıl önce ilk açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tahta sıraları üzerinde İsmet Paşa ve dört arkadaşının önerisiyle başkent olan güzel Ankara'mız için ortaokul öğrencilerimizin hazırladıkları şiirimizle programa başlamak istiyorum. Sizleri güzel şiirimizle baş başa bırakıyorum.
Atatürk'ten bir armağansın sevgili başkentim, güzel Ankara'm.
Ay yıldız burcunda dalgalansın sevgili başkentim, güzel Ankara'm. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç başkent yaptı meclis seni, aldın güç. Uygarlık yolunda hiç yorulmadan sevgili başkentim, güzel Ankara'm.
Atatürk bağrında hep huzur duydu. Halkıyla olmaktan hep gurur duydu. Gönlü Ankara'ya şükran doluydu. Sevgili başkentim, güzel Ankara'm. Dünyaya numune büyük kent oldun. Herkesin gönlüne sevgiyle doldun. Ulus sorununa çare buldun. Sevgili başkentim, güzel Ankara'm.
Yurdu yönetenler sende oturur. Sağlarsın onlara hizmet ve huzur. Milletçe duyarız seninle gurur. Sevgili başkentim, güzel Ankara. Anıtkabir sende, sönmez meşale, dünya imreniyor bu saygın hale. Her nesle Atatürk, bitmez merhale, sevgili başkentim, güzel Ankara'm.
on üç Ekim'lerde seni kutlarız. Türlü etkinlikler yapar, yaşarız. Başkent oluşunu hep alkışlarız. Sevgili başkentim, güzel Ankara'm.
Ankara'nın başkent oluşunu kutlarken Ankara Marşı dinlemeden olmazdı. Şimdi gelin bu güzel marşı müzik öğretmenimiz Sarp Emre Karaca eşliğinde Yeni Mahalle Kampüs Koleji öğrencilerinden dinleyelim.
Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım var her düşen dara, yetersin onlara güzel Ankara. Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım var her düşen dara, yetersin onlara güzel Ankara.
Burcuna göz diken dik başlar insin, Türk gücü orada her zoru yensin. Yoksa var edilmiş ilk şehir sensin, var olsun toprağın taşın Ankara. Burcuna göz diken dik başlar insin, Türk gücü orada her zoru yensin. Yoksa var edilmiş ilk şehir sensin, var olsun toprağın taşın Ankara. Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım umar her düşen dara, yetersin onlara güzel Ankara. Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara. Senden yardım umar her düşen dara, yetersin onlara güzel Ankara. Burcuna göz diken dik başlar insin, Türk gücü orada her zoru yensin. Yoksan var edilmiş ilk şehir sensin, var olsun toprağın taşın Ankara. Burcuna göz diken dik başlar insin, Türk gücü orada her zoru yensin. Yoktan var edilmiş ilk şehir sensin, var olsun toprağın taşın Ankara.
Atatürk'ü Ankara'ya gelişinden itibaren daima destekleyen ve her zaman onun yanında olan, hep bir ağızdan atam seni görmeye geldik, uğrunda ölmeye geldik diyen seymenlerimiz Cumhuriyet açısından çok önemli bir yere sahiptir. Şimdi hep birlikte halk oyunları öğretmenimiz Seyla Ökmen eşliğinde Seymen gösterimizi izliyoruz.
Aman bulguru kaynatırlar, haydi bulguru kaynatırlar. Serinde yayladırlar, aman serinde yayladırlar. Aman bizde adet böyledir, haydi bizde adet böyledir. Güzeli oynadırlar, aman çirkini söylediler. Hüdayda da Ankaralı Hüdayda, beş yüz altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda. Aman dama çıkma baş açık, haydi dama çıkma baş açık. Arpalar kara kılçık, aman arpalar kara kılçık. Aman eğer gönlün var ise, haydi eğer gönlün var ise, al bohçanı yola çık, aman al bohçanı yola çık. Hüdayda da Ankaralı Hüdayda. Beş yüz altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda. Başını da yesin anam bu sevda.
Cumhuriyet tarihimiz içinde son derece önemli bir yere sahip olan Ankara'nın başkent oluşunun doksan yedinci yılını kutladığımız programımızın sonuna geldik. Bizleri evlerinizde misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz.